Android Zero'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Enes. Bugün sizlerle Agar nokta io'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen Agar nokta io'ya girelim. Oyuna inşallah güncelleme gelir yani, bunu birinci şeyde de söylemiştim. İnşallah güncellemeler gelir. Arkadaşlar ben video dışı oynamıştım ve e, altıncı beşinci oldum. Yani o kadar gelebildim ama nedense video içinde o yapamıyorum böyle bir şey. Ölüp ölüp duruyorum. Hadi şimdi başlayalım videomuza. Oyunumuza, videomuza diyorum ben de, oyunumuza başlayalım. Hemen. Bak şimdiden kasıyor. Bak oğlum bak, buga girme. Senin internetin yanına mı gideyim bak. İnternetin yanına geldim. Şöyle yere koyalım. Ay ay. Ölecektim lan. Au, bu, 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 bu. Arkadaşlar Mortal, Mortal Kombat çekmeyebilirim. Çünkü çok yer kaplıyor. Ondan çekmeyebilirim. Ama Experience'ın bölümü yarın geliyor. Haberiniz olsun bundan da. Yani bugün. Yarın dedim, bugün. Bugün gelecek. İki video atacağım bugün, nedense öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ve otuz beşinci olduk. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Başlıyoruz lan. Hadi lan. Hadi lan bir bir, bir şey olak ya hadi. Oğlum şunu atsam alırım biliyorsunuz değil mi? Ama yapmadım böyle bir şey. Ben bu oyunun var ya bug'ına sıçayım. Tamam. Hadi ben çıkmam bu oyundan yani. Aa, önüme geldi. <laughs> Ölürsem çıkarım. Bak bunlar nasıl kasıyor orospu çocuğu oyun. Arkadaşlar gerçek özür dilerim. Küfür ediyorum ama. Ne yapayım ya? Şerefsiz ya oyun ya. Oğlum kasma kasma. O zaman güncelleme atın oyuna ya. Bir kasıyorsa güncelleme atacaksın ya. Sözüm mü dinleyin anasını satayım. Yani ürün babında nasıl bir oyun bu ya? Gel hadi gel. Bu şey beni alır. Sen bana. Seni şöyle ben alayım bebek. Seni alacağım abi ben ama yetti artık çünkü. Bunun... Aa! Allah kahretsin. Aa, öldük ya. <laughs> Hadi bir de oynuyoruz hadi. Hiç şey yapmak yok hadi. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. <laughs> Ağlayacağım ya. Ya o kadar da büyümüştün ama ya. Hadi bakalım bir de oynuyoruz.
Bana gelsene bebek. Bana gel bebek. Sen gel ya da. Gelin artık. Gelin bana. Bana gelin. elli yedinci yüz elli beşinci olduk. Oh. Oo. Hmm, şerefsiz. Harekete bak. Şuna çok pis bir hareket. Allah kaç. Kaç, bunlarla uğraşılmaz, kaç. Alırlar öyle kaka. Abi gelme ya. Ne olur ya. Yetti artık ama ya. Bir büyüyemedim ya. Hadi bakalım yiyoruz. Arkadaşlar yarın cezalı oyun gelecek, onu da söyleyeyim. Ee, kendime tokat atacağım. Evet, çok güzel bir durum bu. Her ölüşümde bir tokat yiyeceğim kendime. A A oynamayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. A A oyunu ne, ne derseniz arkadaşlar. Böyle bir tane bir şey var. Yuvarlak. Aralarına böyle iğne sokuyorsunuz. Bildiğin iğne sokuyorsun böyle işte. Bip bip basıyorsun üzerine böyle. Ama şey böyle dönüyor o şey, makara gibi bir şey. Dönüyor. No, öyle oluyor yani, bilmiyorum ben de çünkü. Ben oyunda en fazla kırk iki levele gelmiştim, o kadar. Başka da bir şey yapamadım. Yani bölüm levelledim. Şimdi laf atarsınız ne leveli lan, öyle bir şey yok. Bölüm işte ya. Bu kadar bölüme gelebildim tek oyunda. Ya güzel bir oyun ama bazen çok sıkıyor ya. Gıcık gıcık olaylar oluyor. Aptal aptal oyunlar işte, ne yapsınlar. Hepsi. Her şeyi bana soracaksın. Aha ben <laughs> adam kendisi yiyecek sandım, biliyor musunuz değil mi? Abi yemedi ya. Sen buraya gel. Geleceksin sen buraya. Geleceksin sen buraya. Ya abi gel ama ya. Ya o kadar da parça attım ya. Parça mı yiyecekler seni? Aa. Dur dur. Ben seni alacağım. Gel gel kenara git. Böyle gitme. Sikerim götüne başına. Git oraya. Bizi patlatırsam görürsün şimdi. Siktir git mala bak. <laughs> Aptal ya. Kendisini bir bok sanıyorlar. Ben niye o kadar küfür ediyorum bu oyunda ya? Abi etmeyeceğim artık küfür. Çok küfür etmeye başladım. Ya özür dilerim bu küfürlerimden dolayı. Ayıp ediyorum azıcık ama. Uuu. <laughs> Neydi lan öyle? Bir şey de öyle oldu.
Ya git bir ya, ne boksan ya, git ya. Sen git oraya. Yem ol yem ol ol yem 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 yem. Seni bir yere sen var ya, sıçacağım şimdi seni ağzına. Şey söyleyeyim. Hayır ye. Ye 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 ye. Ye. Ye ye. Ye artık. Ye artık. Geleceksin sen buraya. Arkadaşlar videolarda şu küt küt vuruyorum ya ekranı. O bunun sesi geliyormuş. Haberim de yok. Bam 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 diye böyle. Ondan dolayı özür dilerim. Allah kahretsin. Benden büyük oldu adam. Sen geliyorsun buraya. Mal. Beni yemezsin ki. Aynen. Bakalım gel sen buraya gel. Ne olur. Şerefsizler ya. Ne? Ananın. Abi atacaktım bildiğin. Seni şöyle alayım ben bebek. Hadi bakalım kaçıncıyız? on altıncıyız. Helal be bize. Hadi lan. Hadi bebeklerim benim. Ya şunları ye. Allah kahretsin. Bir yatsa yere küçük parça var. Abi bir birleşemedim bir türlü. <laughs> Abi tam salak bunlar ya. Bulum seni takvimlerde, bulurum seni. Aha geliyorlar. Allah kaç. Kaç on ikinciyiz kaç. Abi bak ne olur beşinci altıncı olayım. Yetti artık ya. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz beş like. <laughs> Çok küçük bir şey olduğunu biliyorum. Çünkü daha yeniyiz bu şeyde, YouTube'da biliyorsunuz hepiniz zaten. Of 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 of. Of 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 of. Of of of. Gel buraya. Gel buraya. Ananın. Woohoo! Oğlum çok pis büyüyeceğiz lan. Oğlum bir birleşsem. Of tam sıçtılar ha. Abi gir koç koç koç. Gir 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 gir. Alacaksın onu. Alacaksın Enes onu. Alacaksın alacaksın alacaksın. Aa sıçtın şimdi sen. Yerse sıçtın. Ha, yiyecek onu. Yiyecek onu. Gir artık içime ya. Aa yememiş. Kaç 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 kanka kaç. Kaç kanka. Oğlum ben şunu bir yesem var ya.
Biç mi? Abi kaçıncıyız? Yedinci olduk. Aylar be bize. Oğlum yedinci olmuşuz lan. Oh be yetti ya. Gerçek yetmişti artık yani. Gir gir içerime gir. Şöyle atıp alırım seni bak bak. Bana hava atmayın şimdi şöyle. Şöyle havalardan ben çok gıcık kaparım. Yanıma geliyorlar böyle. Aptal aptal hareketler yapıyorlar yani. Şimdi nasıl bir tırr o ya. Alırdım şimdi seni. Ne olur ne olmaz. Kaçalım biz. Şerefsiz büyük. Ve bizi burada sıkıştırdı. Biz ne yapacağız şimdi? Oğlum bir şey verin yiyeyim artık. Burada havalar coşturmuş yani. Kaçıncıyız? Abi sekiz. Ya abi ne sekizi ya? Abi ya bir büyüyemedik ya. Ben şunları ikisini yersem alırım. Şöyle. Allah patlayacağım. Beşinci olduk. Abi beşinci olduk. Çok güzel ya. Abi öldüm mü bitireceğim videoyu, tamam mı? Ya ben bunu da böyle bitirmek istiyorum ya. Altıncı olmuş. Abi çok pis aldım ikisini ama. Gel gel şerefsizler. Gelin bakalım bebekler. Gelin gelin. Azıcık yiyelim. Şöyle al alacağım ikinizi. Hadi bebekler hadi hadi. Hadi birleşeceğiz. Hepsini çok pis alacağım. Çok pis çok. Çok pis çok alacağım çok. Aha bir şey. Abi bir şey patladı orada bak şimdi. Yanılmasın da. Şuradaki de ben gidip alacağım hepsini. Ben birleşeyim de senin ağzına sıçacağım sen dur. Dur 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 bak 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 bak. Al ye. Al al. Salak. Al. Al al al. Yandın sen. <laughs> Of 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 kaç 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 kaç. Abi altıncı olduk. Hala altıncıyız.
Oh! Patlamadım. Onun. Of, ne geliyor oradan? Ayı geliyor. Anne! Ya şerefsizler. Abi sıkıştım ya. Ya abi ya. Şöyle alalım şunu. İkimiz de aynıyız mı? Mal yiyemezsin gerizekalı. Şunun ikisini alsam alırım ha. Allah kahretsin şu balonun ya. Kaçıncıyız? Dokuzuncu olmuşuz. Yetti. Hadi bakalım bebeğim ya. Uzun bir video olacak arkadaşlar. İlk kez uzun video çekiyorum şu anda. on dak-, on beş dakika olursa tam bir sıçtık ama. Oo, kaçıncı? Oo, dördüncü olduk. Abi. Abi ama çok pis aldık ya. Hadi sen al, hadi hadi. Hadi al. Sana veriyorum geri zekalı bir parça. Al yani. Ve arkadaşlar burada e, ikinci bölümü sonlandıracağım ben şimdi. İyi oyunlar.